Musa Medeni, Ege Orhan, Mercan Serbest, Lider Osman Kaya, Mustafa Seferoğlu. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismim yazdım yeterlidir. Geçelim.
Çok.
Gel. Zırtolar. Sen gel. Ne lan? Hele gelin bir de şu köpeklerin yanına gidelim. Hele gelin bakalım. Bu ne lan? Harbi kangaldır. Bir tane zırto da burada. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Tananana. Bakalım şu balıkçılar balık tutmuş mu? Bakalım balıkçılar balık tutmuş mu? Bir balık göremedik. Selamünaleyküm, rastgele. Yok mu balık yok? Aha bir tane var burada.
Yaptım 11 yaptım.
O ne diyor? Herkes yeni gelmiş herhalde. Balık yok. Aha abim tutmuş birkaç tane. Ey maşallah.
Çekiyor falan. Ne yapalım?
He?
Sanki balık almışsın.
He?
Dayı gözüme girmiyorsun ya. Vallahi bak sayılmam bile
Aa tuttu tuttu tuttu. Yakalayın onu.
Gözüme giderse
Oo abla da bak balık tutuyor. Balık tutmak keyiflidir ya. Severim.
severim de bir tanesine gelse.
Aa, maşallah ne kadar güzel bir şeymiş o. Kırmızı. Nedir bunun cinsi abi?
Kırlangıç.
Kırlangıç he. Harbiden çok güzelmiş maşallah. Öbürü ne? O şey olan?
Hangi? Deniz yıldızı.
Ha, deniz yıldızı o değil mi? He. Çok güzel bir şey. Allah ne kadar güzel yarattı görüyor musun? Kolay gel abi.
Küpeleri var o. Balık küpeleri.
<clears throat> Şöyle sahil kenarı kafeler. Vapur gidiyor denizin üzerinde.
Vapura binelim, adaya gidelim gelelim.
Çok leziz yerler böyle. Balık çok güzeldi gerçekten.
Küpeleri var.
He. Bakın yürüyen büfe. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Şunlara bir bakabilir miyim ustam ya size zahmet?
Bakarsın da video çekemezsiniz. Durum paylaşımı yok.
<laughs> Allah Allah. Sıkıntı yok la, keyfinize bakın.
Alçı mısın?
Şuna babuş. Bakabilir miyim ya onlara böyle? Aa maşallah.
Grupta yani şey yok.
Harbiden maşallah. Tutmuşsun. Bol bereketli olsun. Allah'a emanet. Ne ulan? Adam var ya, iki karışlık balık tutmuş yemin ederim var ya. Bakın daha önce görememiş olduğunuz büyüklükte bir köpek göstereceğim ben şimdi size.
Bugün sıkıntısı var.
Dolaştı, molaştı, şey yaptı.
Ey maşallah.
Evet, bugün çok sıkıntı yaşamış. Yok, ipi görmüyorum.
Şundaki boya posa bak Allah. Şuraya bak. Kangal yanında halt yemiş ha. Harbiden kangal yanında halt yemiş. Ey maşallah sana. Çok da ağır başlı ha. Hiç tınlamıyor. Ey maşallah. Balıklara bak be. Bu cadde Üsküdar Caddesi. Kız Kulesi'ne doğru gider. Kaç kilometre bu cadde Serko? Yaklaşık 5 kilometreymiş arkadaşlar. Daha önce buraya İstanbul'a gelmeyenler burada bir videoyu izleyip Üsküdar Caddesi'ni de görmüş olacaklar. Bakın keyfe bakın. Keyfiniz bol olsun abi.
Sağ ol, sağ ol kardeş, sana da.
Eyvallah.
Yanında.
Yok, niye?
Çok güzel bir cadde gerçekten, leziz. Şuraya bak. Çok nezih bir cadde. Biraz önce leziz dedim farkındaysanız. Beraber yürüyoruz işte. Aşıklar, sarmaş dolaş. Bakın buradan dayı şu an kesiyor, kesiyor oraları. Ulan zırto martılar. Bak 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 bak. Simiti tutuyorsun, simiti gelip almaya çalışıyorlar. Bak bak bak. Bak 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 bak. Harbiden oraya gitmem lazım. Koşayım. Oraya koşalım, oraya koşalım, oraya koşalım. Tık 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 simite geliyorlar ha bak. Bak sıfıra geliyorlar. Baba baba baba.
Vallahi ne karı ki davul koşa karı keri. Ben de.
Allah Allah. Bir şöyle bir göster onlara bakalım. Belki gelirler. Dur bakalım. Deneme yapıyoruz. Va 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 va. Oha! <laughs> Ola alır ha. Harbiden alır. Bak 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 bak. Kral Allah'a emanet.
Bazen alıyorlar.
Aa geldi geldi geldi. <laughs>
Daha çok büyükleri alıyor.
Değil mi? Büyük parçalara geliyorlar değil mi?
Büyük büyük kuşlar alıyorlar.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Allah'a emanet ol. Havada tutacak.
Sen at abi.
Yok yok sen at sen at.
Atmak istiyorsan at.
Keyfine bak, sıkıntı yok. Oy be. Evet arkadaşlar, Kız Kulesi'nin son hali. Eskiden şurada böyle şeyler olurdu. Bak görüyor musunuz? Kız Kulesi de bitmiş. Ördek sürüsünü görüyor musunuz?
Sizler için olabildiğince bu canlılara yanaşmaya çalışıyorum şu an. Bismillah. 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 Kayarsak var ya. Şuraya bakın. Sizler için onların dibine kadar geldim. Bu şu önümüzdeki 3 kuşun ismini bilen var mı? Yoruma yazsın bakalım. Diğerleri zaten su ördeği. Bunlar evet, tahmin ettiniz, yoruma yazdınız. Şimdi ben de söyleyeyim. Bunlar bataktır arkadaşlar. Su batağı. Çok güzeller maşallah. Ama daha büyük değildir. Bunlar ciciktir, küçük. Bakın dibe kadar getireyim onları sizler için. Maşallah çok tatlılar.
Buradan Yeşilköy'e vapur gitmiyor mu?
Bilmem ki.
La giderse 10 numara oradaki alanda da gideriz.
He?
Buradan gidiyordur herhalde ya.
Ulan ben dedim burada merdiven mi var acaba?
Ha, gerizekalı burada ayakkabı.
Gel. Gel. Gel bakalım. Niye korktun ki ilkinde benden zırtım? He? Niye korktun oğlum? Görüşürüz, kendine dikkat et. Kaçmıyor lan.
Kızıyor ha. Kızıyor, kızıyor. Yemek verin diyor.
Gel. Araçlar gemiden çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Arabayı da böyle bak. Araba alıyor herhalde ya.
Devam ki. Lehe zırto. <laughs> Evet, vapur hareket etti.
Kaptanı bir ziyaret edelim. Kaptan nerede? Bıçak alıp.
Havada tutuyorlar ha. Baba, aa, gördün mü? <laughs> Baba baba baba. Vay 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 vay.
Keşke diğer iki ekmeği.